Bugün yavru Zelandalarımızın yirmi beşinci günündeyiz. Dördüncü haftanın ortasındayız. Bundan sonra haftada bir e, video atacağım. Evet, görüyorsunuz dokuz tanesi de yavrulukta duruyorlar. Eğer doğumdan e, damızlığa Zelanda yetiştiriciliği adlı oynatma listemi takip ederseniz ilk doğduğu günden itibaren üçer gün arayla videolar çekmiştim. Önce üçer gün arayla başladık. Şimdi beş gün arayla çekiyorum. Bundan sonra e, haftada bir çekeceğim. Evet, e, bakın ürkek birbirlerine sığınmışlar. Dışarı ot koydum ama şöyle bir dışarı çıkaralım. Bir de ot yediklerini seyredelim. üç, dört, beş, hayır hayır girmek yasak. altı, yedi, evet, sekiz, bu da dokuz. Tamam tamam, bir girmeyin, bir yem yediğinizi seyredelim, ot yediğinizi seyredelim. Evet, görüyorsunuz annemizin arkasında pelet yemimiz var. Yonca koyduk. Saman koyduk. Hayvanlarımız pelet yem, yonca ve saman yiyecek kadar olgunluğa eriştiler. Evet, C P palet yemimiz duruyor. Bakın. Burada saman yiyenler var. Burada yoncayı götürenler var. E, anne de boş durmuyor. Tabii dokuz tane yavruya süt verebilmek için boş durmaması lazım. Evet, yavruluklarımızın seviyesine, yavrularımızın seviyesine uygun sularımızı görüyorsunuz. Bu arada ben saman ve yonca yediklerini çekebilmek için yuvanın kapısını kapattım ama yuvaya girmeye çalışanlar var. Evet, dokuzunun birden yeme dalması çok güzel. kırk gün veya kırk beş gün annenin yanında kalacaklar. yirmi gün olduğuna göre demek ki annenin yanındaki yarı ömürlerini bitirdiler. Bu arada anneye rüşvetimizi verelim. Evet, hadi bakalım. Bebeklere havuç yasak. O yüzden ya anneyi başka bir kafese alıp on on beş dakikalığına havuç gibi şeyleri vereceğiz. Ya da böyle elimizde yedireceğiz.
Tabii annemiz havucu görünce dayanamıyor. Bak nasıl tırmalıyor yuvanın kapısını girebilmek için. Onun yemeye büyümeye pek niyeti yok galiba.